We never go out of style. You got that long hair, slick back,
Merhaba değerli Deda Haber izleyicileri. Denizli'de Mimar Sinan Caddesi'ndeyiz. Mimar Sinan Caddesi'nde Happy Joy mağazasındayız. Happy Joy mağazası Türkiye'nin en büyük Denizli'de parti ve organizasyon malzemelerini satan tek yer. Satış müdürü Coşkun Bey ile birlikteyiz. Coşkun Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Neler yapıyorsunuz burada?
Burada Türkiye'nin en büyük, e, denizinde ilk olmak özelliği taşıyan parti, eğlence, özel günleriniz için bulabileceğiniz bütün e, ürünlerinizin satışını yapan bir mağaza. Buradaki konsept çok geniş. Burada doğum günü, sünnet, düğün, e, kına geceleri, e, bütün aklınıza gelecek mezuniyet, özel günlerle ilgili malzemelerinizin bulabileceği tek bir yer burası. Şu an bunun satışını yapıyoruz.
Coşkun Bey, mağazanızda çok renkli, çok çeşitli ürünler görüyorum. Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim, mağazamız iki katlı olup e, zemin katta bulunan bulunduğunuz bölümde e, doğum günüyle ilgili bütün malzemelerinizi bulabiliyorsunuz. Havai fişekten tutun, konfetiler, e, ta, oluşturabileceğiniz konseptle ilgili bardak, tabak, çanak, çatal, her türlü şeyi, e, süsleme malzemelerinizi bulabildiğiniz gibi aynı zamanda kına geceleri için özel kına malzemelerini bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, takı ürün,
Kına malzemelerinde ne veriyorsunuz?
mesela e, kına gecelerinde kullanılan kına sepetleridir, kınaların paketli hali, e, şekerleme çeşitleri, bu tarz ürünlerimizi bulabiliyorsunuz. Üst katımızda e, yine özel günler için kostüm çeşitlerimiz var. Çocuklarımız için e, mezuniyet olsun, doğum günü olsun, bu özel günler için kullanılan kostümlerimiz mevcut. Aynı zamanda oyuncak reyonumuz var çocuklarımız için, yine kırtasiye reyonumuz var, hediyelik eşya ve süccaciye bölümümüz var. Yakın zamanda üst katımızda yine minda, kına gecelerinde kullanılan mindallı tarzı kıyafetlerimiz de olacak. Bunların kiralaması, satışı yapılabilecek. Ee, yeni yapılmakta olan alt katımızda, yan bölümümüzde davetiye satı, satışı, davetiye basım bölümümüz, şekerleme, nikah şekerli satışımız bölümü olacak. Bunlar da çalışmaları devam ediyor. Bu hafta sonuna kadar da onlar tamamlanmış olacak inşallah. Ee, ve özel günleriniz için girdiğinizde davetinizden tutun, özel gününüzün bitireceği havai fişek ve kıyafetinize kadar her türlü şeyi, malzemeyi buradan bulabileceksiniz.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, özel günlerinizi Happy Joy'da daha da özel hale getirebilirsiniz.